Sevgili İkizler Burçları ve özellikle de yükselen burcu ve güneş burcu ikizler olan kıymetli takipçilerim, yirmi üç yirmi dokuz Mayıs haftasına bakacak olursak, e, pazartesi günü yirmi üç Mayıs'ta Merkür retro yaparken geri hareketinde İkizler Burcu'ndan Boğa Burcu'na gerilemiş olacak. Yani Merkür artık retro haliyle Boğa Burcu'na yerleşmiş olacak. Venüs de yirmi sekiz Mayıs'ta Boğa Burcu'na yerleşecek. Ay da e, Boğa ve İkizler e, burçları arasında transitine devam edecek. Yani yoğunluk Boğa etkisi olacak bu hafta. Peki bunlar ne demektir ve burcunuza nasıl yansıyacak? Siz sevgili İkizler burçları için on ikinci ev alanlarınızda hem gerileyen bir gezegen var hem de Venüs gibi güzel bir gezegen var. Hem geçmiş konuları, e, içinize attıklarınızı, artık biraz duygusal olarak şifa istediğiniz, fedakarlık yapıyorum, uğraşıyorum, didiniyorum ama karşılığını alamıyorum dediğiniz, hep ben mi yaşayacağım, hep bana mı olacak bu tür şeyler, bir türlü düzelemiyorum dediğiniz konularda e, sorun, sıkıntı yaşıyorum, pürüzlerle karşılaşıyorum diyebilirsiniz bu dönemde. Çünkü Merkür bu alanlarda retro yapıyor. Yani sizi geçmişe götürüp buraların şifalanması için sizleri zorluyor olacak. Ama e, videonun başında da dediğimiz gibi hem Merkür retro yaparken aynı alanda Venüs gibi güzel bir gezegenin de olması hem sorun yaşatırken hem de güzel desteklerin, e, güzel ilahi sizi mutlu edecek desteklerin de geldiğini görebilirsiniz. Olumlu etkiler, başarılar, güçlenmeler, e, karşı tarafın bir anda size ılımlı davranması, belki ilişkiler konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz, artık daha güzel bir diyalog da kurabilirsiniz. O pürüzlerle karşılıklı konuşarak bunları da çözebilirsiniz. Veya ticari anlamda sorun yaşıyorsanız daha ılımlı anlaşmalar ya da kazançlara dönük sizi mutlu edecek gelişmeler de yaşayabilirsiniz aynı alanlarda. Ay da İkizler Burcu'nda demiştik. Ay hem Boğa'da hem İkizler Burcu'nda hem aynı saydığımız konularda duygusal güzel gelişmeler yaşanırken diğer yandan kendi burcunuzda olması sebebiyle size ait konularda duygusal güzel gelişmeler yaşayacaksınız demektir bu hafta. Yani sizi duygu olarak mutlu edecek, duygulandıracak güzel gelişmeler de yaşayabilirsiniz. yirmi sekiz Mayıs'ta Mars ve Jüpiter kavuşumu yaşanacak. Siz sevgili İkizler burçları için daha çok dostluklar, e, sosyalleşme durumunuz, e, sosyal çevreniz, kariyer kazançlarınız ile ilgili konularda biraz güç savaşları, harekete geçme, biraz enerjinizin bu konularda artması, Belki de güç savaşları. Yani yeni kurulan dostluklar, sosyal gruplar içerisinde ben sen kavgaları, ego savaşları, biraz gergin tutumlar yaşanabilir. Buna karşı dikkatli olmalısınız ama diğer yandan belki de daha enerjik kılacak, daha sizi güçlendirecek, hızlandıracak durumlarda yaşayabilirsiniz. Ee, yine bu hafta içerisinde Merkür ve Plüton üçgen açı yapacak. Venüs Plüton kare açı yapacak. E, ilişkiler anlamında sevgiliniz, eşiniz, eski eşiniz, eski partneriniz veya sevdikleriniz, dostluklarınız ile ilgili konularda fikir değişimleri, karar değişimleri, dönüşümleri, anlaşmalarda, imzalarda, sözleşmelerde olabilir, duygularda olabilir e, ya da düşüncelerinizin değiştirilmesi anlamında baskıcı tutumlar olabilir. E, sevgiler aniden başlayabilir, aniden bitebilir. Bunlar yaşananlar tesadüf olmayacak, açıların etkisiyle olacak. Bu açıların etkisi geçtiğinde pişmanlık duyabilirsiniz. O yüzden ani ve keskin kararlar bu dönem içerisinde lütfen almamaya çalışın. Biraz daha sakin kararlar almaya çalışın. Biraz daha objektif bakmaya çalışın lütfen. Duygusal olarak yıpranmamak, daha sonra tüh niye ben böyle bir şey yaptım dememek adına. Siz sevgili ikizler burçları bunu daha çok zaten ortak parasal konularda ailenin parası veya e, ailenin gelirleri, giderleri anlamında veya miras, nafaka ile ilgili gündemlerde ve yaşayabilirsiniz. Belli bir fikriniz vardır. Aniden bu fikriniz değiştirilmeye çalışılıyor olabilir bu dönemde ya da siz aniden karar verebilirsiniz çalışmaya, aile bütçesine katkıda bulunmaya karar verebilirsiniz. Miras davası açmak, nafaka davası açmak, aniden karar vermek, aniden düşünmek, fikirlerinizin, düşüncelerinizin veya duygusal anlamda sevgiyle ilgili konuların ya da kazançla ilgili konularda ani dönüşümlerin yaşanacağı, ani kararların verileceği bir hafta olacak bu hafta. Evet sevgili dostlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Ee, önümüzdeki ay Haziran ayı nasıl etkiler alacağım, neler yaşayabilirim diye merak ederseniz burcunuza ait Haziran ayı videosunu da dinleyebilirsiniz. Ayrıca üç aylık Haziran, Temmuz, Ağustos yani yaz aylarını nasıl geçireceksiniz? Bunu paylaştığım üç aylık e, genel bir yorum paylaştım. Genel bir astrolojik etkiler, gökyüzü etkilerinin burcunuza yansımalarını paylaştım. E, bunu da kanalımdan dinleyebilirsiniz isterseniz. Danışmanlık almak isterseniz bana ekrandaki iletişim numaralarından kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, D M'den veya telefon numarasından e, iletişime geçebilirsiniz. E, henüz abone değilseniz abone olur ve bildirim zil işaretini açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.